Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda en güzel beş tane sıra dışı ve yaygın kahramanları inceleyeceğiz. Şimdi diyeceksiniz böyle iş mi olur, işte sıra dışı bir kahraman ne kadar güzel olabilir. Arkadaşlar biz bu kahramanları direkt yem-, yemliyoruz. Halbuki becerilerine ve işte özelliklerine falan baktığımız zaman birçok epik kahramanın, hatta efsanevi kahramanın yapamayacağı işleri yapıyorlar. Ve bu kahramanlar işin açıkçası denenmiş ve, e, puanlar da gerçekten yüksek kahramanlar arkadaşlar. Şimdi daha fazla sizi bekletmeden videoya geçelim. Detaylı bir şekilde yine orada konuşacağız arkadaşlar. Endeksi kutsal düzen olan sürgün keşiş arkadaşlar, bu kahraman E, zehirci bir kahraman. Clan Boss'ta falan kullanabileceğimiz bir sıra, e, sıra dışı bir kahraman. Arkadaşlar bu kahramanın birinci özelliği bir düşmana saldırır, yüzde on ihtimalle ekstra tur verme şansı vardır diyor arkadaşlar. Kitaplandığı zaman bu ihtimal yüzde yirmi beş oluyor. Yani yüzde yirmi beş bir ihtimal birinci skill'de olması çok çok ideal. Ve bunun aslında en önemli yapan özelliği arkadaşlar ikinci becerisi. Hedefe iki tur boyunca iki tane yüzde beşlik zehir dezavantajı verir. Gördüğünüz gibi herhangi bir ihtimali yok. Soğuma yaptığımızda da bu üç tura düşüyor. E, bu, e, zehir verme ihtimali arkadaşlar. E, şimdi bu kahramanın, e, beceri şeysinde bir ihtimali olmadığı için isabetine çok fazla yüklenmeseniz de çok güzel bir zehir verecektir. Ve birinci skillinde ekstra tur verme şansı olduğu için arkadaşlar bu kahraman devamlı olarak diğer işte elimizdeki nadir kahramanlar ve işte epik kahramanlardaki zehircilere göre bu kahraman daha yüksek bir zehir verme potansiyeline sahip. Eğer güzel bir kalıntıyla kuşandırıp güzel bir şekilde, e, ustalıkla kasarsanız bu kahramanı gerçekten güzel bir zehirci diyebiliriz arkadaşlar. Sıra dışı olması bu kahramanı çok daha hızlı bir şekilde kasmamız anlamına geliyor. Şimdi genel olarak şöyle ekranı biraz bu videoda biraz üste çekeceğim çünkü inceleme notlarına girelim. Genel olarak bu kahraman arkadaşlar dediğim gibi Clan Boss'ta çok güzel zehirci. Yani birçok epik ve efsanevi zehircileri geride bırakabilir. Ee, sıra dışı olması bu kahramanı pek e, göz ardı edilmiyor. Yani sıra dışı olduğu için pek kasılmıyor ama kasıldığı zaman gerçekten çok büyük bir e, Clan Boss'ta başarı elde edebilir zehirci olarak arkadaşlar. Şimdi genel olarak şöyle e, kasılmaya değer bir kahraman mı diyecek olursanız, kasılmaya değer bir kahraman evet, ama elinizde gerçekten güzel bir zehirci yok ise e, bu kahraman e, örnek veriyorum Kale'dan bence daha güzel zehirci arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Endeksi barbarlar olan kalkan muhafızı yine sıra dışı bir kahraman arkadaşlar. Savunma kahramanı bu kahramanda. Hemen skill'lerine bakalım. Bir düşmana saldırır, yüzde otuz ihtimalle iki tur boyunca yüzde on beş hız azaltma dezavantajı verir. Verilen hasar defans ile orantılıdır arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bu kitaplandığı zaman ihtimalini de yüzde otuzdan yüzde elliye çıkartıyor. Birinci skill'de yüzde on beşlik hız azaltma ihtimali oldukça yüksek oluyor ve hasarı defans olduğu için defanslı bir kalıntı kuşandığınız zaman çok güzel hasarlar verir bu kahramanda. İkinci skilline geçecek olursak ikinci becerisi tüm düşmanlara saldırır. Her kritik vuruş için bu şampiyonun dönüş metresini yüzde yirmi doldurur diyor arkadaşlar. Verilen hasar yine defans ile orantılıdır. Bu kahraman gördüğünüz gibi her kritik vuruşta dönüş metresini doldurduğu için özellikle örümcekteki küçük örümceklere vurduğu zaman, orada on tane bir küçük örümcek var bildiğiniz gibi. O örümceklere vurduğu zaman devamlı kendi hızını arttıracaktır arkadaşlar. yüzde yirmi bir dolum demek e, her vuruşta, işte e, kritik vuruşta çok çok güzel bir e, skill arkadaşlar bu skill'de. Yine kitaplandığı zaman iki tura düşüyor, onu da belirteyim. Hasar da artıyor haliyle. iki tura düşmesi de gayet iyi. iki turda bir tüm düşmanlar vurması küçük örümceklere bayağı hasar verecektir. Ve pasifi de arkadaşlar her turda bu şampiyondan bir dezavantaj kaldırır. Şimdi rengi yeşil bu kahramanın. Bu kahramanın yengi, rengi yeşil olması özellikle on dokuzuncu bölümü geçemeyen arkadaşlar için örümcekte e, bayağı hasar verir arkadaşlar. Geçmenizi kolaylaştırır ve her turda bu şampiyon üzerinden bir dezavantaj kaldırır demesi de işte küçük örümceklerin vereceği e, zehirleri kaldırır arkadaşlar. Ve e, şimdi bu kahraman bir tek örümcekte mi iş yapıyor arkadaşlar? Hayır, bir tek örümcekte iş yapmıyor. Özellikle defans üzerinden vurduğu için hemen girelim. Seferde filan iş yapıyor. Yine örümcekte güzel puan vermişler de sefer mevkilerinde filan iş yapıyor arkadaşlar. İkinci skill'ini soğumayı açtığınız zaman iki turda bir tüm düşmanlara vurduğu için seferde bununla acımasız da filan yem bile kasabilirsiniz bu kahraman ile. Yine genel olarak baktığımız zaman birçok zindanlarda kullanılmış ve e, memnun kalınmış arkadaşlar. Bu kahraman da güzel bir kahraman. Endeksi barbarlar olan Derviş sıra dışı bir kahraman arkadaşlar bu üçüncü kahramanımızda. Bu kahramanın özelliği ise hemen birinci skinle bakalım. E, rastgele iki kez saldırır. yüzde yirmi beş ihtimalle iki tur boyunca yüzde otuz defans azaltması verir arkadaşlar. Yine ihtimalini kitaplandığı zaman yüzde on daha arttırıyor. Yani yüzde otuz beş ihtimaliyle iki tur boyunca yüzde otuz bir defans azaltması ver-, vermiş oluyor. E, hasarı da atak üzerinden oluyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şimdi e, birinci skill'de yüzde otuz beş bir ihtimalle defans azaltması güzel. Yalnız yüzde otuz bir defans azaltması e, pek güzel değil ama sıra dışı bir kahramana göre gayet ideal bir defans azaltması. Bu defans azaltması da arkadaşlar rakibin alacağı hasarı arttırıyor. Onu da belirteyim, bilmeyen arkadaşlar vardır. Onun için bu defans azaltmalar genellikle böyle e, Clan Boss'ta dahi zindanlarda falan çok çok önemli. Böyle vuracağınız hasarı falan yükseltiyor arkadaşlar.
İkinci özelliği ise bu kahramanın ikinci becerisinde bir düşmana saldırır, yüzde elli ihtimalle iki tur boyunca yüzde elli iyileşme azaltma dezavantajı verir. Arkadaşlar ve kitaplandığı zaman şunu da belirteyim, kitaplandığı zaman bu dezavantaj şansı yüzde yüz oluyor. yüzde yüz bir iyileşme azaltma veriyor, yüzde elli iyileşme azaltma ile veriyor bu iyileşme azaltmayı. Arkadaşlar bu iyileşme azaltma oyunda en çok zor bulunan, hatta çok sayılı kahramanlarda bulunan bir özellik iyileşme azaltma. Genellikle yüzde yüz iyileşme azaltmalar tercih edilir ama işte birçoğumuzun elinde benim bu iyileşme azaltma kahramanım soğuk kalp çıkmasına yani elli levelde falan çıkmıştı benim hesabıma. Yani o elli levelde çıkana kadar ben hiçbir şekilde ateş şövalyesini geçemiyordum. E, bu kahramanla eğer elinizde iyileşme azaltma veren bir kahraman yoksa bu kahramanı kasarak işte ateş şövalyesinde çok işimize yarıyor bu iyileşme azaltması. Aynı zamanda işte e, neyde işimize yarıyor? Ejderha yuvasında çok işimize yarıyor. Oralarda filan iyileşme azaltma veren bir kahramanınız yoksa kesinlikle bu kahramanı kasabilirsiniz. Bu kahraman genel olarak da hani e, belli bir yere kadar siz taşır zaten, genel olarak da defans filan kırdığı için aynı şeyde birinci skillinde çok daha kullanışlı olacaktır. Ve incelemelerine baktığımız zaman bu kahraman denenmiş bir kahraman arkadaşlar. Yani şöyle notları da gayet güzel, sıra dışı bir kahraman olduğu için çok hızlı bir şekilde kasarsınız. İşte ustalığını falan açmak biraz uzun sürebilir ama ama genel olarak bu kahramanı işte e, becerilerini falan yükseltmeniz, ondan sonra işte e, yıldızlarını falan morlamanız çok daha hızlı olacaktır. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir e, not puanları var. Hatta tüm bölümlerde hemen hemen kullanılmış ve memnun kalınmış bir kahraman. O yüzden iyileşme azaltma olmayan arkadaşlar bu kahramanı gönül rahatlığıyla kullanabilir arkadaşlar. Endeksi kutsal düzen olan Kız Melis arkadaşlar yaygın bir kahraman ve saldırı tarzı bir kahraman. Bu kahramanı diğerlerinden biraz daha öne koydum çünkü yaygın olması, yaygın kahraman olduğu için e, kasılması onlara göre daha daha kolay arkadaşlar bu kahramanın. Birinci skillinden dolayı tüm düşmanlara bir kez saldırıyor ve tek bir skill'i var arkadaşlar. Kitaplandığı zaman hasarı da yüzde yirmi artıyor. Bu kahraman bu kadar güzel olmasının nedeni arkadaşlar benim bu Sinistra ile örümcek e, taktiği vardı. Videosu var kanalımda. Eğer izlemeyen arkadaşlar oradan izleyebilir. Bu kahramanı o şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle yirminci bölümü oto olarak geçmeye çalışan arkadaşlar e, işte birçok yöntemleri deniyor, geçemiyorlar ama o Sinistra taktiğinde ben e, kullanmıştım. Bu kahramanı o şekilde kuşanıp o şekilde istatistikleri yakalarsanız Örümceğin yirminci bölümünde size çok güzel bir şekilde tanklayacaktır arkadaşlar. Ve bu birinci skill'in de bir kez tüm düşmanlara vurması da yine seferde yem falan kasmanızda e, sağlayacaktır. Çünkü çok güzel hasarlar verecektir ve her seferinde tüm düşmanlara vuracaktır. Gördüğünüz gibi örümcek puanı oldukça yüksek. Denenmiş bir kahraman. iki yüz, şey, iki bin altı yüz elli bir kişi de oy vermiş ve gayet memnun olmuşlar arkadaşlar bu kahramandan. Yine seferlerde de yine kullanışlı ama diğer alt şeylerde pek kullanışlı değil ama şöyle örümceğin yirminci bölümü oto olarak geçemeyen arkadaşlar için kesinlikle kasılmaya değer bir kahraman arkadaşlar bu kahraman. Eğer elinizde böyle Sinistra tarzı e, tüm düşmanlara vuran kahraman yoksa bu kahramanı kullanabilirsiniz.
Evet, son olarak geldik videomuzun liderine. Arkadaşlar endeksi kutsal düzen olan hanedan askeri sıra dışı bir kahraman arkadaşlar. Savunma tarzı bir kahraman. Hemen birinci skilline bakalım. Bir düşmana saldırır. Eğer bu saldırı kritik ise dönüş metre yüzde otuz azaltır arkadaşlar. Verilen hasar defans ile orantılıdır. Ve kitaplandığı zaman hasarı da yüzde yirmi daha artıyor. Arkadaşlar bu kahramanın hasarı defans ile orantılı olması çok çok iyi. Kritik hasar, kritik, e, oranını biraz yüksek tuttuğumuzda da her vuruşunda dönüş metre yüzde otuz azaltacaktır arkadaşlar. Kesinlikle. Ben birçok videomda bu kahramanı kasmanızı öneriyorum. Özellikle dönüş metre düşüren kahramanınız yok ise bu kahraman Ateş Şövalyesi'nde, Örümcek'te ve birçok yerde işinize yarayacaktır. E, hemen ikinci skilline bakalım. Bir düşmana saldırır. Verilen hasar defans ile orantılıdır. E, bu düşmanın max H P'sine göre artar. E, bu beceriyle öldürülen düşmanlar canlandırılamaz arkadaşlar. Burada ikinci skillinde düşmanın max H P'sine göre hasar vuruyor ve defans ile orantılı yine hasarı var. Ve düşmana canlandırılma bloklama veriyor arkadaşlar. Kitaplandığı zaman yine hasarı artıyor ve bir tane de soğumayla bu skill'i iki turda bir vuruyor. Bu da demek oluyor ki biz bu kahramanı işte, e, örümcekte kullanmanın yanı sıra yine güzel hasarlar veriyor. Aynı zamanda dönüş metre düşürürken de ve en önemlisi bu canlandırma bloklama olduğu için arkadaşlar buz goleminde kesinlikle de kullanabiliriz. Şimdi bu kahraman hem örümcekte işimize yarayacak, hem ateş şövalyesinde işimize yarayacak, hem de buz goleminde işimize yarayacak arkadaşlar. Ve bu kahraman, e, zaten zindandaki en zor bölümlerde kullanabileceğimiz güzel bir, e, sıra dışı kahraman. Kasması çok kolay. Sadece işte ustalığını aşmakta biraz sıkıntı çekersiniz ama diğer türlü işte becerilerini falan işte zaten, e, kitaplamak, mavi kitap, e, hepimizin ulaşabileceği, işte kazanabileceği kitap. O yüzden çok güzel, hızlı bir şekilde kitaplarsınız. Zaten fazla bir kitap da istemiyor arkadaşlar. E, dokuz yani on dokuz tane falan kitap istiyor arkadaşlar. dokuz tane mavi kitap harcarsınız ve çok kullanışlı güzel bir kahramanınız olur. Bu kahramanın özelliği gerçekten birçok epik, e, kahramanda yok. Efsanevi kahramanlarda da dahi bu kahramanın özelliği yok. Şöyle incelemelerine de girdiğimiz zaman bu kahraman denenmiş bir kahraman arkadaşlar. Örümcek'te çok memnun kalınmış. Buz goleminde memnun kalınmış. dört nokta altılık bir oran gayet iyi. Clan Boss'ta kullanılmış. Defans ile hasar vurduğu için biraz hasar vermiş ama böyle pek tatmin edici bir hasar olmadığı için üç nokta sekiz bir hasar verilmiş. Ateş Şövalyesi'nde ben devamlı e, tavsiye ediyorum size. Ateş Şövalyesi'nde kullanılmış arkadaşlar. Ejderha yuvasında da aslında kullan, yani kullanılabilir ama burada biraz puanı az verilmiş. Tabi Ejderha'da biraz daha böyle daha çok hasar veren bir kahraman tercih ediliyor. Aslında bu kahramanın ikinci skill'de Max H P'ye göre vurduğu için Ejderha'da da kullanılabilir arkadaşlar. Minotaur'un labirentinde kullanabilir. İşte seferlerde kullanılmaz çünkü pek bir şey verim alamazsınız. İşte güç kalesinde, hışlık kalesinde falan kullanabilirsiniz. Arenalarda kullanamazsınız. Grup kalesinde falan puanlar az verilmiş ama yine oralarda sizi taşıyacaktır bu kahraman arkadaşlar.
Yani bu kahramanı birinci yapmamın nedeni dönüş metre düşürmesi ve işte defans ile hasar vermesi arkadaşlar. Bir de ikinci skillinde max H P'ye göre hasar vuruyor ve aynı zamanda canlandırma bloklama yapıyor. Gayet sıra dışı kahramanda olabilecek en güzel skill'ler ve beceriler bu kahramanda mevcut arkadaşlar. O yüzden birçok videomda da söylediğim gibi e, tavsiye ediyorum bu kahramanı. Bu videomda da yine tavsiye ediyorum. Eğer elinizde bu tarz zindanlarda zorlanıyorsanız, bu tarz dönüş metre düşüren işte hasar veren bir kahramanınız yok ise bu kahramanı kesinlikle kasın arkadaşlar. Yani altmış levelde olsanız bu kahramanı e, zindanlarda hala kullanırsınız. Onu size kesinlikle belirteyim. Şu an ben kasmadım. İlerleyen günlerde bu kahramanı kasıp çok güzel videolar çekmeyi, sizlere hazırlamayı planlıyorum arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik bu arada. Umarım e, yararlı bir video olmuştur. Özellikle bu tarz işte e, kahramanlardan elinde olmayan, daha doğrusu işte efsanevi epik kahramanların işte e, bunlara benzer becerileri olmayan arkadaşlara umarım yararlı olmuştur. Özellikle örümcekte ve işte e, ateş şövalyesinde, zindanlarda e, geride kalan arkadaşlara e, bu sıra dışı kahramanlar ile de oraların geçileceği e, bir nevi bir nebze de olsa size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz ve bir sonraki videomda da görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, iyi oyunlar diliyorum herkese.